Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Düşmeyelim. Komşularımız. Koronavirüsle mücadele kapsamında dezenfeksiyon çalışmalarımız Esenyurt'un her noktasında aralıksız devam ediyor.
Merhaba, iyi bayramlar. Esenyurt Belediye Başkanımız Kemal Deniz Bozkurt'un selamlarını getirdik. Kendileri şeker bayramımızı kutluyor. İyi bayramlar.
Merhaba, Esenyurt Belediyesi'nden geliyoruz. Kemal Başkanımızın selamıyla.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar. Sizin de teşekkür ederiz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Teşekkür ederiz.
Merhabalar, Esenyurt Belediyesi'nden geliyoruz. Belediye Başkanı Sayın Kemal Deniz Bozkurt'un selamlarını getirdik.
Çok teşekkür ederim.
İyi bayramlar diler size.
Bizden de selamlar, iyi bayramlar.
İyi günler, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Merhabalar, hayırlı günler. Esenyurt Belediyesi Belediye Başkanı Sayın Kemal Deniz Bozkurt'un selamlarını getirdik.
Teşekkür ederiz.
Ramazan bayramımızı kutluyoruz.
Sağ olun, çok sağ olun.
Çocuklarımıza şeker hediyemiz var.
Teşekkür ederiz. Bizim bir tane çocuğumuz var, onu alalım.
Olsun, siz de buyurun.
Teşekkür ederiz. Şöyle bir tane, sağ olun.
Sağlıklı günler diliyoruz.
İyi günler, sağ olun.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar. Esenyurt Belediyesi Belediye Başkanı Sayın Kemal Deniz Bozkurt'un selamlarını getirdik. Bayramınızı kutluyoruz. Pandemi nedeniyle siz çıkamadınız. Biz size geldik.
Evet.
Varsa çocuklarımıza hediyelerimiz var.
Var. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nostalji olsun istedik.
Çok teşekkürler.
Sağlıklı günler, hayırlı bayramlar.
Teşekkürler. İyi bayramlar.
Merhaba.
Tamam, elimizi falan. Teşekkür ederiz.
Al bakalım. Bay bay.
Çok iyi oldu bu. Hani bu zor günlerde, salgın gününde en azından bir hareket kattı. Evlerde hani bunalmışken en azından neşelendik. Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Teşekkürler. Hayırlı Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Merhaba, iyi bayramlar. Esenyurt Belediye Başkanımız Kemal Deniz Bozkurt'un selamlarını iletiyoruz.
Teşekkürler.
Çocuk var mı evde?
Hayır.
Yok mu? Olsun.
Hamileyim.
<laughs> Oo, olacak çocuğu o zaman.
Evet.
Şimdiden iyi bayramlar tekrar.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Merhaba. Esenyurt Belediyesi'nden geliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Başkanımızın selamlarını getirdik. İyi bayramlar dileriz.
Teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar bir tane.
Bana kim almış? İyi bayramlar.
Ablaya da iyi bayramlar de.
İyi bayramlar abla.
İyi bayramlar bir tane.
Teşekkür ederim de şeker için.
Bunu bana mı getirdin?
Evet, sana getirdim.
Bak bu da senin. İkisi de senin
Teşekkür ederim.
Mutlu oldun mu? Sevindin mi?
Sevindin mi? Teşekkür ediyoruz başkanımıza da göstermiş olduğu ilgiden, alakadan dolayı. Sağ olun, hayırlı bayramlar diliyoruz hepinize. Çok teşekkürler.
Al bir tane.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi bayramlar. Ama sen İyi bayramlar mübarek Teşekkür ederim.
olsun.
Senin de bayramın mübarek olsun. Merhabalar. Esenyurt Belediyesi'nden geliyoruz. Başkanımız Kemal Deniz Bozkurt'un size selamlarını getirdik. İyi bayramlar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
İki tane alsam yeter, abim var bir de.
Ay, hepsini alabilirsin.
Aa, teşekkürler.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Teşekkür ederiz.
Al şeker.
Bak bir de kalpli. Aferin. Heh. Teşekkür ederim de.